Herkese selamlar, hoş geldiniz konsol üssüne.
Merhaba arkadaşlar.
Onur'la karşınızdayız ve artık klasikleşen bir videoyu tekrar bir çekelim dedik.
<chuckles>
Çünkü Türkiye'de her şey, bırakın 6 ayı bir seneyi, ayda bir değişiyor bildiğiniz üzere.
Hı hı.
Son acaba oyun severler hangisini alırsa daha mantıklı olur videosunu yapmamızın üzerinden de bayağı sular geçti.
Çok.
Birçok şey değişti.
Evet.
Bugün o yüzden tekrar bir oyun sever konsol mu almalı, PC mi almalı, yani PlayStation, Xbox mı, PC mi, neyi tercih etmeli, neyi tercih ederse cebi için hangisi faydalı olur, hayırlı olur.
Hı. Hı.
Tekrar onu bir konuşmak istedik arkadaşlar.
Evet.
Ve Onurcuğum şöyle güzelce bir PC topladı. Daha doğrusu topladı derken işte şey yaptı.
Hazırda gördük.
Hazır yani
Hı.
karşılaştırma yapacağımız PC'yi buldu.
Hı hı.
İtopya'dan buldu efendim, sponsorumuzdan. Bahsedelim. Ondan sonra nedir konfigürasyonlar?
Hı.
Ondan sonra da durumları bir konuşalım. Ne almak mantıklı?
Tamam. Ya çok detaya girmeye gerek yok. Buradaki esas hikaye hep odağımızda aslında hani işte benzer grafik yani grafik gücü olsun diye odaklandığımız için hani Xbox Series X şu anki konsolların en güçlüsü, her ne kadar o kadar grafik görmesek de teknik olarak en güçlü konsol Series X. Onun da karşılığı işte GPU tarafında Nvidia'nın 3060 Ti modeli. Benim de hani öyle hazır sistemler arasında çok fazla böyle girmeden bakmadan hani kabaca 3 aşağı 5 yukarı baktığım zaman Muratçım 24.000 liraya içinde Windows olmadan satılan işte 500 gigabaytlık bir şey olarak cihaz olarak baktığımız zaman bir tane bir PC var karşımızda.
Hard diski olan.
i3 işlemcili 13. nesil bir işlemci var. Yani bu benzer bir, belki biraz daha fazla, belki biraz daha 3 bir şey var. Grafik gücü var Series X'e karşı. PlayStation 5'te hani bunların arasında bir yerde muhtemelen üçüncüdür güç olarak, kağıt üzerindeki güç olarak bahsedersek.
Hı.
Tabii ki diğer teknik kısımlarına falan gireriz ama özetle hani birbirine çok yakın %15 11 böyle güç farkı olan cihazları karşılaştırırsak hani ne olursa baktık aslında baktığın zaman.
Tabii monitör ve TV dahil değil bunlara.
Değil, değil. Aynen öyle.
Evet.
Bütün fiyatları bu arada hani resmi şeyden, kendi tedarikçisinden, ithalatçıdan değil. Onu da söyleyeyim. Burada konuşacağımız fiyatların hepsini belki daha da ucuza bulabilirsiniz ama amacımız hani tamamen Türkiye, işte Microsoft veya Sony Euro Asya tarafından satılan cihazlar olsun diye baktık. PC tarafında bir Windows eklemedim ben. İsteyen ekler bu fiyatların karşılaştırmasına. Çünkü neyle oynayacağını bilmiyorum.
Şimdi Muratçım, tablonun ilk kısmında aslında baktığımız zaman 24.000 liraya bir PC toplayabiliyorsun bugün hazır. Hemen git al.
Hı.
Bunun RAM'i de 16 GB RAM'di Muratçım.
Tamam.
Ondan sonra 24.000 liraya bu PC'yi topluyoruz arkadaşlar. Bunun karşısında işte bulabildiğim en ucuz fiyat Microsoft garantili 21.460 liraya bir Series X oldu.
Hı.
Bunun da karşısında Sony Euro Asya garantili baktığımız zaman 23.500 liraya PlayStation 5 bulabildim. Bugünkü fiyat, bugünkü bu tarih itibariyle belki yarın haftaya falan fiyatlar değişir bilmiyorum.
Evet.
Ama özetle şu an hani salt cihaz olarak bakarsak benzer oyun kabiliyetlerine bakın, kütüphanesi demiyorum, oyun kabiliyetlerine, gücüne sahip olan cihazlar içerisinde Xbox 2540 lirayla Muratçım en ucuz aslında diğerlerine göre 2540 lira daha PC'ye karşı daha ucuz kalıyor.
Farkla, evet.
PlayStation 5'te gene PC'ye karşı 500 lira daha ucuz kalıyor. Bu hani ilk böyle cihaz aldım bana maliyeti ne olur dersen bugün Series X ile başlamak cihaz maliyeti açısından en düşük cihaz olarak çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz.
Tabii sadece arkadaşlar burada konsol ya da donanım fiyatından bahsediyor olur.
Bununla beraber evet. Aynen öyle. Burada bir şey ekledim. Dedim ki ben hala en düşük maliyette oyun oynama odağım var diye bir şey düşündüm Muratçım. Ve dedim ki ya 80 liraya yeni Game Pass konsol şey yapayım, ekleyeyim pakete. Bir de 70 liraya PlayStation Plus Deluxe ekleyeyim dedim.
Hı.
Şimdi böyle yaptığım zaman hatırlarsan PC'nin fiyatı 24.000 liraydı. Bu da aslında Series X'in ondan 2540 lira daha ucuz olmasını sağlıyordu. Eğer ben bu 2540 lirayı arttırırsam 32 ay boyunca PC fiyatı dahil o PC fiyatı ulaşacak bir şekilde Game Pass'e satın alabiliyorum. Ancak 32 ayın sonunda konsola yaptığım yatırım PC'ye daha oyun olmadığım halime gelmeye başlıyor. Bu durum PlayStation Plus Deluxe'de sadece 7 aya tekabül ediyor. Çünkü zaten 500 lira fark vardı PC ile arasında. 500 bölü 70 dediğin zaman kabaca 7 aya tekabül ediyor. Bu bakımdan hani cebimde akrep var. Ben Türkiye şartlarında en ucuz oyun oynamak istiyorum. Cebimden 2 kuruş daha fazla çıkmasın diyorsanız bugün abicim en mantıklı çözüm bir tane Series X'i 21.460 liraya almak.
Çıkmasın istiyorum.
Bir de üzerine konsol Game Pass patlatıp PC 32 ay boyunca PC'ye ödeyeceğin o farkı da 32 ay boyunca buna tolere etmek olarak kalır.
32 de ay.
Burada eli mahkum Game Pass kütüphanesine ne varsa onları oynayacaksın.
Tabii.
Seçme özgürlüğün çok yok. Onu söyleyeyim. Ama tabii ki biraz sonra göstereceğimiz tablolar devam ediyor.
Evet.
Şimdi Murat tabii şöyle bir şey yaptım. Hani dedim ki peki hani ben bu cihazı aldım. Hani Game Pass, Game Pass falan çok ilgimi çekmedi. Benim hani son 5-6 yılın en iyi oyunlarına ihtiyacım var. Hani bir futbol olsun, işte Call of Duty olsun, multiplayer. Bir Elden Ring olsun, işte Sifu ekledim. Hani biraz orijinal bir şey arada kalsın.
Indie olsun. Aha.
Bir de Red Dead Redemption ekledim. Şimdi böyle yaptığım zaman PC'nin kurulum maliyeti 3863 liraya geliyor.
Xbox'ın 3786 5 oyun, PS5'in de 3796, bir 10 lira fark var.
Oyun için.
Yani kabaca PC'nin kurulum maliyeti 77 lira kadar veya 80 lira kadar 5 oyunla beraber Series X'ten ve PlayStation 5'ten pahalı. Şimdi doğal olarak böyle oyun olunca.
Tabii burada Red Dead Redemption dengeyi çok bozmuş.
Hı hı. Çok, evet.
Nedense PlayStation ve Xbox tarafında daha ucuz şu anda.
Çok daha ucuz, evet.
PC tarafında böyle bir şey var.
Evet.
Bunlar bu arada şu anda indirim var arkadaşlar. Bu yayınladığımızda bu videoyu da muhtemelen devam edecek ama bir iki gün içerisinde bitecek.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz gerçek fiyatlarını yazdık. İndirimli fiyatlarını yazmadık.
İndirimsiz fiyatlarına.
İndirimsiz fiyatlarını.
Evet.
O da aklınızda bulunsun. Red Dead Redemption da burada beni de şaşırttı açıkçası.
Hı hı.
Aslında o biraz dengeyi bozan bir oyun olmuş.
Hı. Evet, çok hem de. Yani 2 katına yakın şey var abi, daha ucuza geliyor.
Evet.
Ama Muratçım günün sonunda şurada sol tarafta gene ilk sütunda 5 oyun dahil fiyatına bakarsak PC'yi bugün kurduğunuz zaman 5 oyun dahil 27.800 lira. Series X 25.246 lira. PlayStation 5'te 27.296 lira olacak şekilde bir kurulum maliyetine çıkıyorsun. Yani bu tablodaki her kombinasyonda Xbox Series X'in Game Pass'li versiyonunu, Game Pass'li zaman 5 oyunlu versiyonunu falan baktığın zaman her zaman bir daha ucuza gelmesi garanti gözüküyor. Fakat şunu çok net biliyoruz ki Steam tarafına çok fazla indirim yapılıyor. Bugün FIFA'nın, işte Modern Warfare'in, Elden Ring'in, Red Dead Redemption'ın şu an çok indirimli fiyatları var. Bunları daha sık rastlıyorsun konsol versiyonuna göre.
Evet. Evet.
Ama biz indirimsiz fiyatlardan bunu kıyasladığımız için bugünkü tablo böyle çıktı. O yüzden tabii ki oyun kütüphanelerin güçlü, yani çok çeşitli olması falan konularına girmiyorum ama bugün Türkiye şartlarında ucuza oyun oynayayım, oynadığım oyunlara dandik olmasın diyorsanız çok net bir şekilde her türlü Series X'in önde olduğunu, hatta 2000 liraya yakında, 2600 liraya yakında fiyat farkında avantaj sağladığını söyleyebiliriz. Tabii ki burada siz listeniz içerisinde 5'i 3'e düşürürsünüz, yapmazsınız, etmezsiniz, önemli değil. Ya da kalkarsınız, şimdi Game Pass'te zaten 1000'e yakın oyun var, alayım Game Pass'te ilerleyeyim dersiniz, o ayrı bir şey. Bununla beraber
Ya da daha çok indie oyunlara daha çok meraklısınızdır.
kesinlikle
Onlar da konsol tarafında zayıf olduğu için PC'ye geçebilirsiniz. Tamamen aslında kişinin kendi oyun keyfiyle bağlı.
aynen öyle. Tercihle. Evet.
Fakat benim gördüğüm kadarıyla bu bir sene iki sene önceki bu büyük dengesizlikler hemen hemen eşitlenmişler.
Burada Hı hı. Evet, yani
Çünkü bundan bir sene önce konuştuğumuzda PC'nin oyun fiyatları avantajı, ya PC'yi toplaması şeydi, maliyetliydi konsollara göre pahalıydı.
Hı hı. Evet. Pahalıydı. Evet.
Fakat oyunlar çok daha ucuz olduğu için oradan arayı kapatıyordu.
Hı hı. Kapatıyordu. Evet.
Şimdi konsol fiyatları çok yükseldi.
Hı hı.
Donanımla aynı seviyeye geldiler.
Hı hı.
Ama oyunlarda da öyle çok da büyük bir fark bulunmuyor.
Hı hı.
Özellikle de Şu andaki bu fiyatların da hemen bu indirimden sonra artmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Kur 10 liradan hesaplanıyor Steam'de. Muhtemelen o bir 15-20 liraya çıkartacak. Herkes bekliyor artık bunu.
Hı hı.
Onlar da yansıdığı zaman PC tarafında, Steam tarafındaki fiyat avantajı iyice aşağı düşecek.
Tabii.
Gerçi şu anda senin buraya koyduğun bu oyunlar zaten Steam'in önerdiği dolar kurunu kullanmıyorlar. Onlar kendileri kuru uygulayıp yansıtıyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani o kura geçiş yapıldığında bu Call of Duty daha da fazla olmayacaktır. Yine bu seviyede kalacaktır. Çünkü onlar zaten kuru güncelleyerek, evet, kendi kurlarına göre
Kendi kurlarından. Evet, kendi kurlarından. Steam tavsiye edilen kurdan değil. Evet.
değil. Ama Steam'in tavsiye eden kurunu kullananlar da yani hani hemen indirimden sonra olmasın ama bir ay sonra, belki 2 ay sonra onda da bir yükseliş olacak.
Hı hı. Evet.
Yani demem o ki Onur, kusura bakma biraz da lafını böldüm ama PC eskiden donanımı fazla ama oyunla birlikte avantajlı hale geliyordu.
Yo. Gayet de iyi oldu abiciğim.
PC o avantajını biraz kaybediyor gibi geldi artık bana Onur, Türkiye için.
Hı hı. Biraz değil. Yani bu tabloya göre şu an zaten 2600 lira Series X'e göre hala pahalı baktığın zaman.
Hı.
Tabii şey de önemli burada. Gene hep baştan söyleyeyim, kütüphane konusuna girmiyorum. Tabii ki bugün şimdi God of War, God of War oynayacağın zaman PlayStation Plus Deluxe hani kütüphanedeki getirdiği oyunlar falan onlarla arayı açar.
Ya o başka ya.
Bu başka bir faktör. Ya da dersin ki hacı 2 ay 3 ay
PlayStation tabii ki. Exclusive kullanıyorsan zaten başka seçimi yok ya.
2-3 ay evet. Evet. Ama şunu söyleyebilirsin Muratçım. Hacı 2-3 ay sonra da Elden Ring çıkıyor ama şey diyorum, Elden Ring diyorum. Starfield geliyor. Game Pass'le zaten gelecek. O da nereden baksan 1200-1300'e çıkacak fiyatı. O zaman Game Pass gene öne geçiyor. O artık tüketici alışkanlığı kısmına girmiyorum. Bu tamamen sizlerin oyun zevki en nihayetinde. Ama ben burada hani cebimde akrep var, ne yapayım dediğiniz zaman bence bütün oklar net bir şekilde Xbox Series X'i gösteriyor. Yani hakikaten cebinizde akrep varsa arkadaşlar Series X artı Game Pass'le beraber PC'ye yatıracağınız paranın 32 ay boyunca dokunmadan oynayacağınız 1000 kadar oyun, hatta çıkacak olan yeni şey bu arada tabii ki Xbox oyunları falanla beraber bunun içerisine gelecek.
Oyunlarla beraber.
Müthiş bir fiyat avantajı olan bir platform benim tarafımda bu tabloda Series X gözüküyor. Ama bu kaliteli midir? Senin ilgini çeker mi çekmez mi? Bu tamamen tüketici tercihi, buna karışmıyoruz.
Hı hı. Tabii bu PlayStation ve Xbox tarafında hani Game Pass'i ve diğer abonelik modelini bir kenara koyarsak oyunlar arasında çok büyük fark vardı.
Hı hı.
PC ile konsol oyunları arasında.
Hı hı.
Bayağı yani iki katına varan farklar vardı eskiden.
Evet. Evet.
Şimdi bu tarafta konsol tarafında storelarda bir zam alacak mı?
Hı hı.
Bir şey oralara yavaş yavaş görecek miyiz onu bilemiyoruz ama şu anda benim demek istediğim, demin de söylediğim gibi o fark biraz kapanmış gibi gözüküyor.
Evet. Hı hı.
Yani geçen seferden bu zamana geçen vakitte PC biraz avantajını kaybetmiş gibi gözüküyor Türkiye pazarı için.
Evet. Hı hı. Aynen öyle.
Ama onun dışında
Burada bir şey tabloya koymadım. Ondan sadece ufak bir bahsetmek isterim. Murat hala Game Pass'in PC versiyonu 29 lira. Zam görmemiş. Bundan emin olmadığım için tabloya bunu koymadım yanıltıcı olmasın diye.
hı,
Eğer 22 veya 79 ne kadar fiyatlı güncelleneceği bilmiyoruz ama kalırsa hani PC tarafında bir de unutmamak lazım. Hani Xbox Series X artı Game Pass'in PC artı şey versiyonu da PC Game Pass versiyonu da yapabilir kombinasyon olarak tüketici isterse. Ama o halde bile hala Series X'in fiyat avantajı 2500 liraya yakın büyük bir hala avantajı kalıyor. Bunu da hala unutmamak lazım. Yani ben o tabloyu özellikle o fiyat güncelleneceği için neden hala ki 22 bilmiyorum.
hı.
Unutuldum edildi mi? Tabloda yanlışlık olmasını da eklemedim özellikle. Onu da söyleyeyim.
Yani aslında ez cümle özetini yaparsak konsol pahalıdır kafası biraz değişmiş gibi artık yani.
Değişmiş. <laughs> Evet.
Benim gördüğüm kadarıyla artık üçü de birbirine eşitlenmiş. Çünkü hani 2500 lira avantaj var diyorsun da 2500 lira da nedir?
Tabii.
Yani artık yani bir avantaj bile değil bakarsan.
Hı hı. Ya onun monitör parası yap bak şunu söyleyeceğim.
10 bin lira olsa. Ha mesela illaki daha ucuz yani.
Bir monitör parası yaparsın o farkını. Evet, çok daha ucuz yani.
Evet.
Çok net söyleyeyim.
Sonuçta
O kasayı aldığın zaman hani 2500 lirada yani aradaki farktan dolayı Xbox'la şey veya PlayStation'la PC arasındaki fark falan ama oradaki Xbox'la PC arasındaki makas sana dediğim gibi işte 30 küsur aylık Game Pass olarak da bunu kullanabilirsin o iki vereceğin ekstra 2500 lirayı.
hı,
Ya da hani fena olmayan bir 2K monitör, 1080p monitör de çevirebilirsin kendini nasıl bir tercih edersen.
hı, tabii.
Başka başka bir sürü alternatif var ama gene söylüyoruz hani bunu üçüncü kere fiyat o bakımdan çok avantajlı ve bu arada unutmayın geçmişte biz hani çok bu programlarda Series S alın, Series S alın 3000 lira fiyatı bir daha bulamazsınız bu fiyatı dediğimiz zamanlardan şimdi Series S'ler 9000 liralar 10.000 liralarla falan muhtemelen bilmiyorum bakmadım ama uçuyordur. Hani varsa bir niyetiniz ya hangisi hala pahalı hangisi daha ucuz ne yapsam falan ben burada eğer ki dediğim gibi fiyat öncelikteyse Series X'in çok iyi bir avantajlı fiyat sunduğunu net bir şekilde söylerim. Bunu zaten kimse aksine iddia edemez.
Ben yine de hani şunu kendi adıma şunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çok ayırt edici bir fiyat farkı yok aralarında. Yani Öyle bir fiyat farkı olurdu ki oğlum yani bunu almayan aptaldır derdin, tamam mı?
Hı.
Yani 10 bin lira fiyat farkı olurdu abi.
Hı hı. Hı hı.
15 bin lira fiyat farkı olurdu.
Hı hı.
O zaman çok bariz bir şekilde öne çıkardı ama benim gördüğüm kadarıyla hemen hemen birbirine eşitler. Yani PC tarafında devam eden bir adam 2500 lira için konsola geçmez mesela.
Hı hı.
Hani eskiden PC vardı, kafasında da bir soru işareti var.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Konsola mı geçsem falan diye.
Hı hı.
Orada o evet konsola geçmelisin dedirtecek fark yok ikisinin arasında.
Hı hı. Değil.
Beni şaşırtan, baştan beri bunu söylüyorum, videonun başından beri, PC'nin artık avantajını yani
Hı. Oyun avantajın.
Türkiye konsol oyunculuğu pahalıdır kafası biraz artık özellikle de tabii Game Pass'i sayesinde ve PlayStation'ın da Plus'ı sayesinde o kafa mantık biraz azalmış benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Hı hı. Hı. Net.
Şu anda birbirine eşit 3 tane makine var gibi gözüküyor.
Hı hı.
Tabii abi siz indie seviyorsunuzdur, Triple A'leri çok tercih etmiyorsunuzdur.
Hı.
O zaman bence elbette Steam'dir alınması gereken.
Geç PC'ye. Hı hı.
Fakat biz konsol üssü olarak daha çok Triple A seven ve oynayan bir yer olarak da genelde biz de onun üzerine yorumlarımızı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bir şeyi de unutmamak lazım.
8.000 liraydı Onurcuğum, hatırlarsan PlayStation çıktığında işte 8500 Blu-ray'lisi, 7500 mi neydi dijitaliydi.
Evet. Evet. Evet.
Kaç katına çıkmış? 3 katına mı çıkmış?
3 katı 3 katı 60 abi, 3 katına.
Tamam 8 liraydı o zaman dolar. Şimdi de 26 lira. Dolar da zaten hemen hemen 3 katına çıkmış.
He. Tabii.
Fiyatı da 3 katına çıkmış. Yani buradan baktığım o zaman.
Hı hı. Bir şey de tabii gene faktörden bir tanesi, hani eğer ki bugünün şartları biraz daha orta vade düşünürsen de Steam'de daha sık indirim ve daha dramatik indirimli oyunlara denk gelme ihtimali çok yüksek. O burada bunu gösteremiyoruz ama hani onu da bir faktör katarsan bu o 5 oyun serisi içerisindeki 5 oyunu Steam'den çok daha indirimli alma şansın var.
Tabii.
Eğer denk gelirsen 6 ay içerisinde falan ama hep as as today, hani bugünün şeyine baktığımız zaman, fotoğrafını çektiğimiz zaman böyle düşündük en nihayetinde.
Kesinlikle.
Umarız da buyurun.
Bir de şöyle bir şey var. Eğer ki yurt dışından alma ihtimaliniz varsa, mesela bir arkadaşınız yurt dışından gelirken bir Xbox getirme şansı varsa, o zaman Xbox işte çok ileri gidiyor yani.
Evet. Oh. Evet.
500 dolar dediğin bugün ne kadar ediyor? 13 bin lira ediyor.
Evet.
13 bin 14 bin aralığında siz onu birisi koltuğun altına koyup da getirebiliyorsa kral olursunuz yani.
Hı hı.
Yani öyle bir şansınız varsa bence kesinlikle kesinlikle Xbox'ı tercih etmesiz.
Evet, tabii. Deneyin. <chuckles> Hımm.
Bir de işte dediği gibi 30 ayda Game Pass taktı mı koluna yani 15 bine bu işi kapatırsınız ama tabii yurt dışından, özellikle de Amerika'dan gelecek adama bakar.
O zaten 60 aya çıkıyor zaten ondaki fark da falan çok daha fazla. <chuckles> Evet. Evet.
Gerçi Euro ile dolar da neredeyse aynı seviyeye geldiler artık.
Aynen öyle. Hı hı.
Evet, bakalım bir sene sonra ne olacak Onur? <laughs> Merak ediyorum.
Bilmiyorum. Murat, şurada buraya şuraya oraya falan bir yere bizim bu ilk yaptığımız videoyu da koy istersen.
Tamam.
Yani o nostaljik fiyatları görmek isteyenler varsa <laughs> bir baksınlar.
Koyarım. Ya bizim ana şeyde kanalda hala çok izleyenler arasında şey var. Oyunlar neden 350 lira oldu diye bir videomuz var. Kaldırmıyorum abi onu. 350 liraya şimdi var ya yani indie alıyorsun abi 350.
Atlarsın görsen.
O iyiymiş diyoruz ya.
<chuckles>
Hayat böyle arkadaşlar.
Evet. Böyle tabii.
Evet. Peki. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yorumlara yazmayı unutmayın siz de. Bay bay.